I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with
Babadağ bin yedi yüz metredeyiz ve Elif Hanım'la uçacağım. Senenin en güzel uçuşu olacak. İnanın ben çok mutluyum. Sen de mutlu musun? Güzel bir uçuş olacak mı? Çak bakalım. Çok tatlı.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
Biz uçtuk ve indik. Çok mutluyuz. Ve inanın sezonun en güzel uçuşunu yaptım. Harikasın. Yapacak bir şey var mıymış? Diğerlerine tavsiyeler neler?
Korkacak bir şey yok.
Korkanlar boşa korkuyor değil mi?
Evet.
Harikasın.
You know that it's killing me. Why do you always leave? It's not right. We don't fight.